Ay, geldik Tunç'um.
Hoş geldiniz.
Vay çok güzel hazırlanmışsınız. Ellerinize sağlık.
Mekan güzel olunca.
Aşk olsun abla ya. Gel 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 şöyle.
Ya süsler falan ne güzel olmuş ya.
Zeliş'le beraber hallettik sağ olsun.
Ya.
Doğum günü kızına yakışır olsun dedik. Abla sen iyisin değil mi?
İyiyim iyiyim, canavar gibiyim.
Ay benim kuzum otur otur. Hadi kalma yavrum ayakta.
Aa, tamam abla, tamam.
Otur.
Hepimizin burnunun direğini sızlattın be Selin'cim.
Gönlüne ömrüne bereket versin Allah güzelim benim.
Ay sağ olun sağ olun hepimizin.
Ah canım.
Vallahi Nezike abla o kadar da önemli değil.
Gel usta, gel, gel, gel şöyle ben.
Yapmayın ne olur.
Nerede kaldınız? Dökülün bakalım.
Selin'in evi şurası usta ya. 2 saat mi sürdü gelmesi?
Ya işte işte.
Arayan soran mı oldu? Hasiplerin sorgusuyla ilgili falan.
Sağ ol. Tam öyle değil müdürüm. Biz aslında başka bir yerden geliyoruz.
Hayırdır abi?
Aa, hayırdır korkutmayın insanı.
Yok yok, korkulacak bir şey değil.
Sana göre değil.
Mesut.
Gelin arkadaşlar gelin. Çok önemli bir şey açıklayacağım size. Gelin.
Ha?
Biz yani Selin'le ben belediyeden gül aldık.
Ay çok sevindim.
Önümüzdeki ayda nikahımız var.
Abim benim. Oh be.
Yüzüğüm.
Ne güzel bir haber değil mi bu?
Ha evet.
Aa abla bakayım. Bakayım.
Taşları da
Kıydı vallahi. Çok güzel.
Aslan kardeşim benim. İşte bu.
Sağ olun.
Çok sevindim kardeşim benim. İkinizin adına da.
Tak kız parmağına görelim de.
Bak,
Tebrik ederim canım.
Ay, paraya kıymış desene.
Ya teşekkür
Ya, çok pahalı çok.
Ya çok ayıp. Saçmalama.
Demek bir ay sonra düğünümüz var.
Hayırlı olsun.
Harika.
Ne yapıyorsun? Önüne baksana Mazlum.
Ne oldu ayol adama?
Mazlum. Mazlum ne yapıyorsun ya?
Ne oldu lan? Ne oldu?
Mazlum. Kalk kalk.
Ne oluyor lan? Adam kaşınma şimdi lan, kaşınma delirtme adama. Hay Allah.
Abi.
Hay Allah.
Sen yürü abiciğim. Hadi gel. Hadi gel.
Ömrüm geçer şehrin sokaklarında, gecesi gündüzü siner üniformana. Küçük bir çocuk selam verince sana, çektiğin zorluklar kaybolur o anda. Bambaşka bir şehir var arka sokaklarda. Hüzünler.